Evet arkadaşlar, öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hazar Deniz B G. Merbar Yapım e, yeni T V kanalıyla Türkiye'ye giriş yaptı. Merbar Original Nisan'da sizlerle beraber olacak. Merbar Original platformunda e, şu anlık belli olan projeler şunlar. Fallen Angel in My Dream adlı sinema filmi altı T V platformunda bulunmaktadır. Ayrıca yirmi beş farklı ülkede yayında. Dark Street. Evet arkadaşlar, Gecenin Siyahı yabancı versiyonuyla Dark Street Merbar Original platformunda olacak. Hazar Deniz B G'nin, yani benim e, ödüllü kısa filmim vardı, iki yüz üç yayında olacak arkadaşlar. Seans adlı kısa film yayında olacak. Karanlıktaki Mum Işığı adlı sinema projesi, korku e, türündeki proje yayında olacak. The Cruise çekimlerine başlanılacak. Memento Mori Amazon Prime ile birlikte Merbar Original platformunda yer alacak. Araz dizisinin ilk teaser'ı ve bazı sahneleri yayına girecek. Evet, Fear Session, Korku Seansı adlı programımız Merbar Original platformunda yer alacak. Doğru Kariyer e, ünlü konuklarıyla birlikte Altar Gültekin'in sunumuyla on bölümüyle birlikte ilk sezonu Merbar Original platformunda olacak. Tale of the Dangerous Lover, yani Mahalle Abisi adlı eğlenceli, yeri geldiğinde dramatik, e, tehlikeli aşkın hikayeleri çok yakında Merbar Original platformunda yer alacak. Audition. Evet arkadaşlar, şunu diyebilirim, çok eğlenceli bir program. Ee, şöyle oyuncu adayları e, yönetmenin karşısında performanslarını sergiliyorlar ve e, sınavdan geçiyorlar mı geçmiyorlar mı birlikte izleyeceğiz. Audition çok eğlenceli ve değişik bir format arkadaşlar. Merbar Original platformunda olacak. Interrogation Room, yani Sorgu Odası adlı programımız Merbar Original platformunda olacak. Son Söz. Evet, son söze geldik arkadaşlar. Son Söz programı Hazar Deniz B G'nin ölümünü konu alan, yani benim ölümümü konu alan bir program arkadaşlar. Ben öldüğümde ne oluyor adlı bir program. Çok değişik bir program.
Dinliyorum programı var. Dinliyorum ile suçluların bütün itiraflarını, her şeyini hep birlikte dinleyeceğiz. Ve Rapper adlı dizimiz var. Rapper e, çok eğlenceli bir dizi olacak. E, şunu diyebilirim, iki tane rapper'ın bir tane papazla hikayesini konu alacak dizi. Çok yakında sizlerle birlikte olacak. Ayrıca arkadaşlar e, çok eğlenceli programlar, dizi, diziler, e, T V şovları ve daha yüzlercesi Merbar Yapım'ın yeni T V kanalı Merbar Original platformunda sizlerle birlikte olacak. Şu an rapperlarımızın yeni eserlerine geçelim. Ramos, Selim, Hazar, bir de sanatçılarımızın projelerine geçelim. Nuhat, Korjan ve daha niceleri. Merbar Yapım'ın yeni yüzleri, yeni sanatçıları, yeni oyuncuları, yeni ekibiyle yüzlerce içerik, yüzlerce single çalışmaları ve sanatçıların eserleri sizlerle birlikte olacak. Çok yakında Merbar Yapım yüzlerce projeyle sizlerle birlikte olacak. Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı ve Merbar Original platformunda projelerimizi takip etmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Hazar Deniz B G.